Başlayalım mı? Herkes hazır mı?
Meltem'in kamerası kapalı ama.
Hemen açıyorum.
Ee, az önce... Heh, süper.
Tamamdır.
Hazırsak başlıyorum.
Ben izninizle okey başlayalım.
Ee, sizlerden ricam e, sunumlar yapılırken seslerimizi kısarsak, kapatırsak çok güzel olur. Sesler karışmaz. Çok teşekkürler. Ee, J C I Türkiye Gül Zirvesi'nin e, eleme maçlarını, münazara eleme maçlarının bugün üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Ee, bugün şimdi e, J C I İzmir Şube'den jürinin seçtiği şampiyon takımla, hükümet takımı olarak e, J C I Avrasya e, Şubesi'nin Just in Time e, muhalefet takımı e, geleceğe değil geçmişte ne olduğuna bakmalıyız konusuyla bir müsabakaya girişecekler. Öncelikle herkese hoş geldin diyorum. E, ama daha başlamadan önce takım kaptanlarıyla, diğer konuşmacılarla, jüri üyelerimizle birazcık sohbet edelim istiyorum. Ee, hükümet takım kaptanına ilk etapta bir söz vereyim istiyorum. Buyurun Tansu Bey.
E, merhabalar. Öncelikle zaten başına teşekkür ettik. E, harika bir organizasyon. E, Eskişehir için de bu kadar heyecanlıyız en azından. E, ama tabii e, şu anımıza odaklanıyoruz. Buradaki tecrübelerimizle Eskişehir'e de katılacağız. E, bu hem muhalefet takımına şimdiden başarılar diliyorum, hem de değerli jürimize e, bize vakit ayırdıkları için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Muhalefet takım kaptanı Can Gidik. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar. Evet, biz tabii pandemi döneminden beridir başlattığımız bu online münazara olayı gerçekten hayata bir renk katıyor. Bu da J C I'de gayet güzel icra ediliyor. İyi ki varlar, iyi ki varsınız. Ee, ben de aynı şekilde hükümet takım kaptanına bu güzel açıklamasından <laughs> dolayı teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde başarılar diliyorum. Ee, değerli jürimize ve bizi YouTube'dan izleyen bütün arkadaşlara da selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Hükümet takımının birinci konuşmacısı Meltem Hanım'ın duygu ve düşüncelerini alalım.
Merhabalar, Meltem Dağdelen ben. E, hükümet takımındayım, birinci konuşmacısıyım e, dediğiniz gibi. E, tabii ki e, belli başlı bir heyecanımız var ama iyi hazırlandık, güçlü geldik. Herkese başarılar diliyorum. E, öncelikle iyi eğlenceler.
Umarım kazanan biz oluruz. <laughs>
<laughs> İnşallah bakalım. Başarılar diliyorum. Muhalefet takımının birinci konuşmacısı Ahmet Bey, merhabalar.
Herkese merhaba. Ee, ben bugün aşırı aşırı heyecanlıyım. Ee, çok da mutluyum tekrar bu şekilde bir arada olmak ve e, Güz Zirvesi'nde de yine hep beraber bir araya gelmek geleceğimiz için. Ee, ama bugün e, şu Güz Zirvesi'ne sadece izle, izlemek için gitmek istemiyoruz. Orada yarışmak, e, finale çıkmak ve üst üste iki kez elendiğimiz finalden bu kez şampiyonluğu alarak dönmek istiyoruz. Herkese selamlar.
Başarılar diliyorum. Hükümet takımının ikinci konuşmacısı Erdem Dağkaya'ya söz veriyorum.
Merhaba e, herkese. E, öncelikle bu organizasyon için çok çok teşekkür ediyorum ben de diğer takım arkadaşlarım gibi. E, ve muhalefet takımına e, başarılar diliyorum. E, yani buradan sonra artık üçüncü bir e, final oynanabilir mi onu da pek bilemiyorum ama e, umarım verimli, keyifli, e, güzel bir maç olur. Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum. E, muhalefet takımının ikinci konuşmacısı Süha Uslu. Buyurun, merhaba.
Herkese merhabalar. Teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyon için. Ee, ben de heyecanlıyım, evet. Gerek bugün için, gerek gala gecesi için heyecanlıyız. Umarım güzel bir maç olur.
Umarım başarılar diliyorum. Jüri başkanımız Oytun Süllü'ye duygu ve düşüncelerini soralım bakalım.
Evet, e, uzun zaman yarışmacı olarak katıldığımız e, bu heyecanı açıkçası şu anda bir jüri olarak e, yaşamak gerçekten enteresan bir his. E, Can, burada birçok dostlarımızı görüyorum. Can gibi, e, Ahmet gibi e, çok değerli jüri üyelerimiz var. Çok keyifli bir e, yarışma olacağından eminim. E, iyi olan kazansın diyorum. Herkese başarılar diliyorum. Eskişehir'de görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Nihal Başkanım.
Selamlar herkese. Ee, benim için de aslında çok keyifli şimdi sizleri izleyecek olmak. Çünkü münazaralar gerçekten çok sevdiğim programlardan birisi C S içerisinde. Aslında bir, biraz bize bir şeyleri eğlenerek yapmanın, keyfini sonuna kadar çıkararak yapmanın çok güzel sonuçlar üretebildiğini de gösteren bir program. Sizin de sonuna kadar eğlenerek ve tadını çıkararak bu programı, bu yarışmayı devam ettireceğimize inanıyorum. Başarılar.
Çok teşekkür ederiz. Ee, ve ikinci jürimiz Tuğba Yüce'ye de söz vermek istiyorum.
Herkese merhabalar. Ee, ilk defa katılıyorum. Herkese başarılar diliyorum ve aşırı heyecanlıyım.
Hepimiz çok heyecanlıyız. Ee, Cemre, Gökhan ve Hakan, e, size de şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. E, hazırsak e, Hükümet Takım Kaptanı Tansu Uyar'la açılış konuşması için başlayalım.
Tabii Hakan Bey izin verirse, süreyi başlattıysa başlayayım.
E, merhabalar.
Buyurun.
E, girişte olduğu gibi tekrar teşekkür ediyorum değerli jüriye, e, emeği geçen herkese ve muhalefet takımına bizle birlikte katıldıkları için. E, bizim savımız geleceğe değil, geçmişte ne olduğuna bakmalıyız e, şeklindedir. E, aslında kendi içinde neden e, bu münazarada şampiyon çıkacağımızı anlatıyor. E, bu girişte de hepimiz e, kendi daha önceki e, münazara tecrübelerimizden, birbirimize olan tanışıklıklarımızdan bahsettik. E, aslında gördüğünüz gibi e, gelecek hakkında, yani birazdan yapacağımız müsabaka hakkında konuşurken bile e, geçmişe gem vurduk. Geçmişteki tecrübelerimizi aktardık. Geçmişten bahsettik. E, çünkü e, geç, aslında gelecek burada ne olduğunu e, söylememiz gerekirse, gelecek şu anda yaşadığımız ve geçmişe olan, geçmişe dönen e, anların toplamından ibarettir. Yaşayacağımız her gelecek aslında şu anda e, yarattığımız, gele, e, yaşayacağımız her gelecek şu anda yaşadığımız geçmişlerden ibarettir. Burada Cemal Meriç'in bir sözü var. E, ondan bahsetmek isterim. Geleceğin malzemesi geçmiştir der kendisi. E, bu e, malzemeyi biz ürettikçe geleceği oluşturabiliriz. Bu da neden geçmişte, geçmişe bakmamız gerektiğini, onun daha önemli olduğunu aktarır. Ee, yine Mehmet Ali Ersoy'un da dediği gibi, Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi tarih tekerrürden ibarettir arkadaşlar. Bu e, bunu e, benimsediğimiz sürece hayatımızda, yani geçmişin kıymetini ne kadar önemli olduğunu anladığımız sürece bu geçmişler bizi geleceğe götürür ve ne amaçlıyorsak, ne istiyorsak onu bize getiriyor olur. Ee, burada e, konuşmamızın devamında birinci konuşmacı arkadaşım, ben işin felsefi tarafını mesleki anlamda e, incelediğim gibi o e, kendisi bilimsel anlamında, artı ikinci konuşmacı arkadaşım da gündelik hayattaki tecrübeleri anlamında bir birey olarak aktaracak. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. E, jüri üyelerimiz e, oylamaları yaparken birazcık e, sohbet edelim. E, nasıl gidiyor her şey?
Aslında güzel, e, daha heyecanlı olacağımızı düşünmüştüm ben ama e, konuyu, konunun başında da sizler bize e, e, muhalefetin de söylemleri, bizim de söylemlerimiz aslında hepimiz hemfikirde özünde olduğumuzu gösterdi. O yüzden biraz heyecanım gitti. Ee, burada yarattığımız geçmiş tecrübelerimizle Eskişehir'de, yani gelecekte görüşmek üzere.
E, gayet e, başarılı bir sunumdu. Biz çok teşekkür ediyoruz. E, hızlıca bir kontrole girmek istiyorum. Evet, tamamlanmak üzere.
İkinci jürimizin puanlamalarını da bekleyelim. Daha sonra devam edelim. Teknik olarak bir problem yok değil mi?
Şu an ikinci jürimiz düştü Zoom'dan.
Düştü mü?
Ee, ancak e, jürimiz isterse onu da hatırlatmasını yapayım. Jürimiz isterse ayrı bir odaya alabilirim sohbet için. Böyle bir teklifte bulunursa karşılayabiliriz.
Böyle bir talebiniz var mı?
Oytun Başkanım sesiniz kapalı.
Ee, şu an için yok. Biz aslında Nihal Başkan'la birlikte puanlamalarımızı yaptık diye görüyorum. Bir tek ikinci jürimiz bir bağlanabilirse ya da ayrıca bir Cemre Sucum ararsan e, yani en azından puanlama yapabileceği kadar takip edebilmiş mi açılış konuşmasını, onu bir anlayabilirsek.
Buradaydı.
Özel olarak tekrar kendisine yapayım gerekirse. Sorun değil.
Tekrardan kayıttan izleriz. Şimdi biz yan odaya geçip vardan tekrardan bir yaparız.
Olur. <laughs>
Tuba Hanım buradaydı.
Geldi.
Tam e, puanlama yapılırken.
Şu an tekrar bağlandı. Bağlanıyor daha doğrusu.
Ağlamıyor. İnternetin de herhalde bir sorun olmuş olabilir. Tuğba, duyabiliyor musun bizi?
Ben duyuyorum. Sesim geliyor mu acaba?
Sesinizi alıyoruz.
Evet.
Tamam. Puanlamayı yapıyordum şu an.
Evet, oylamalarınızı bekliyoruz.
Evet.
Tamam.
Bu esnada da e, YouTube'da canlı yayında her iki takımı destekleyenler de yorumlarda buluştular diyebiliriz.
Hatta Altuğ Başkan'ı görüyorum. YouTube'dan sizleri izliyor.
Evet, evet. Greetings from Switzerland demiş. Biz de buradan el sallayalım kendisine. <laughs> Tek bir puanlama kaldı.
Puanlarımızın yanında galiba bol sıfır var. Yüksek puanlar mı geliyor acaba? O yüzden mi uzun sürdü bu kadar?
Çok yüksek puanlar geliyor. Öyle böyle değil.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ama tek bir puanlama kaldı. Bir problem, yani teknik bir sıkıntı varsa onu da hemen aşalım. Tamamdır. Evet. Ee, bütün puanlamalar tamam. Ee, eğer e, muhalefet takım kaptanı hazırsa ben sözü kendisine verebilirim.
<clears throat> Evet.
Buyurun, söz sizde.
Merhabalar değerli jüri üyelerimiz, sevgili hükümet takımı ve bizi dinleyen çok değerli YouTube'daki arkadaşlarımız. Hepinize öncelikle merhabalar. Biz bugün muhalefet takımı olarak geleceği değil, geçmişte ne olduğuna bakmalıyızın yanlış olduğunu savunuyoruz. Şimdi tanım bekledim ki hani oradan ben de yürüyeyim ama tanımı çok yakalayamadım. Sanırım geçmişte çok kaldılar. O yüzden gelecekteki tanımı biraz kaçırdılar gibime geliyor. O yüzden ben biraz böyle altını dolduracak olursam işte sadece şey bu e, geçmişlerin toplamı gelecektir tadında bir matematik formülü geldi ama ben size daha ileri bir formül söyleyeyim arkadaşlar. Geçmişe takılıp kalamayız. Geçmişe baktıkça geleceği kaçırırız. Fırsatları kaçırırız. Duruma değil, devamlılığa hasretiz biz. Bakın, çok basit bir şey. Yani bu eski şairlerin vesairenin herkesin bildiği konuları bir kenara bırakalım da güncel güzel araştırmalara bakalım. Viktor Emil Frankl İnsanın Anlam Arayışı kitabında çok net, çok güzel belirtmiş. yüz yirminci basım seksen ikinci sayfa son paragraf. Gelecekte bir hedef göremediği için kendini çöküşe teslim etmiş bir insan geçmişe dönük düşüncelerle meşgul olmaya başlar ve kamp hayatında olumlu bir şeyler elde etmeye yönelik fırsatları gözden kaçırır. Gözden kaçırmayın fırsatları. Geçmişinize takılmayın. Önünüze bakın. Şimdi mesela bakın Süha Bey bizim e, ikinci konuşmacımız. Ahmet Ali Bey bizim birinci konuşmacımız. Çok güzel şeyler anlatacaklar. Ahmet Ali Bey bizim birinci konuşmacımız. Kendisi bir geçmiş mağduru ve isyanlarını dile getirecek. Daha sonra Süha Bey de kendisinin yaptığı bu açıklamalara istinaden Fütüristler Derneği Başkanı olarak geleceğe bakmanın bizi daha ileri götüreceğini, nasıl daha ileri götüreceğini anlatacak. Ben ikisine de şimdiden başarılar diliyorum. Hükümet takımına da bize iyi kulak vermelerini bekliyorum. Ve sizlere de şu ana kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ama dinlerken de unutmayın. Geçmişinizin şimdinize hükmetmesine izin vermeyin. Bırakın, yaşayın, aksın gitsin. Rahat olun ya. <laughs> Aynı suda bir kere daha yıkanamayız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Can. Ee, çok güzel bir sunumdu. Tebrikler ve başarılar. Ee, birazcık sohbet edelim istiyorum ben. Ee, bol bol vaktimiz oluyor çünkü oy, oylar gelirken.
Evet. Ya dediğim gibi açılışta hani hakikaten e, o pandemi döneminin o çaresizliği içerisinde bu e, münazaralar bizi çok güzel o şeyden, içinde bulunduğumuz o sıkıntıdan çekip almıştı. Çok da güzel anlar yaratmıştı ama en önemlisi böyle hani sevdiğimiz güzel insanlarla bir araya gelmek. Yani işte onlara da dokunabilmek. O yüzden iyi ya, yani güzel. <laughs> Gerçekten seviyoruz bu ortamı.
Biz de çok seviyoruz. Zaten J C I geleneklerinin en heyecanlısı ve en eğlencelisi de münazara yarışmaları oluyor. Ee, online de çok keyifli, yüz yüze bir araya gelmek de çok keyifli oluyor. Ee, bakalım. Puanlamalar tamam mı? Evet. Evet.
Tuğba gene koptu mu? Koptu gibi sanki.
Koptu gibi mi? <laughs> Bir tek onunkiler kalmış zaten.
Evet. Tuğba,
Ee, burada da görmüyorum gibi.
Yok, e, şeyde de evet, burada da yok.
Tuğba şu an yok.
Şu anda telefonla Cemre Su konuşuyor zannedersem. O yüzden kopmuş olabilir. Puanlaması da yok çünkü listede. Nihal'le biz hızlı bir şekilde şak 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 hemen <laughs> geçiyoruz. Tecrübeli arkadaşlar belli ediyor kendini. Tebrik ediyorum Nihal'cim.
Oytu. <laughs> Sana buradan bol enerji gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Tuğba'ya gönderelim. Biraz Tuğba'nın ihtiyacı var gibi. Ben de şuradan.
Bence de.
<laughs>
Biraz onun ihtiyacı var gibi görünüyor.
Evet, kolektif bir bilinç oluşturalım hemen burada. Tuğba'nın interneti bir daha kesilmesin diye.
Ben o zaman Tuğba'nın yerine puanları dolduruyorum.
Herkes el ele tutuşuyor. <laughs>
<laughs> Tuğba geliyor mu? Cemre Sucuğum konuşabildin mi? Cemre Su beni arıyor.
<laughs> Evet, biz konuşalım bari. Ee, bir şeyler anlatmak isteyen var mı?
Ya şimdi tabii kafa tamamen şeye odaklı. Hani vereceğin cevaplara, orada anlatacağın şeylere. Şimdi ağzımdan bir şey çıkacak, <laughs> yarışmaya böyle etki edecek falan diye seçe seçe konuşmak gerekiyor. O yüzden herhalde sessiz kalmak <laughs> biraz daha rahat.
Ondan olsa gerek.
Evet, Can, İstanbul'dasınız değil mi siz?
Ee, evet, yani şu an İstanbul'dayım, doğrudur, aynen.
Hı hı. Nasıl İstanbul'da havalar? Kış geldi deniyor ama.
Bugün açıkçası yazdan kalma bir hava yaşıyoruz, yalan yok. Yani enteresan bir sıcak var.
Ne güzel.
Ama aslında tam şey böyle hani yani sabahında böyle hafif serin oluyor. Öğlen çok sıcak oluyor. Akşam bir daha serin oluyor. Yani tam böyle çarpmalık bir hava var. <laughs> Dikkat etmek lazım. Buradan dinleyicileri söylüyoruz.
Evet, dikkat etmek gerekiyor.
Dikkatli olun. <laughs> Üzerinize bir şey alın.
Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda bir Tuğba ile alakalı hem bir teknik sorun yaşıyoruz ama
Aynen öyle. Eskişehir. Buyurun.